Çakmak kimsede var mı arkadaşlar? Çakmak.
Çantamda. Şu an kahvaltı yapmak için ormana geldik.
Deniz çakmağı alsana.
En sevdiğimiz
Diyeyim ben.
açık havada kahvaltı. Şef Tezcan ocak başında. Ne yapıyorsunuz Tezcan Bey?
Aa, şimdi kahvaltı yapacağız. Çünkü bu canlı derslerden kahvaltı yapmaya fırsat bulamıyoruz. Çok yoğun. Bir çay bile içmedim daha. Ama malzemem burada. Çayımı falan yapacağım yani. Kahvemi, çayımı getirdim. Her şeyimi yapacağım. Önce bir kahvaltı edeceğiz. Hep beraber. Ondan sonra keyif yapacağız. Hak ettik.
Kolay gelsin.
Hak ettik bu keyfi.
Ettik.
Şeker. Olmazsa olmazlar burada.
Deniz, Deniz çakmağımızı getiriyor.
Çalışıyor mu?
Hmm, tamam. Şey nerede?
Çalışıyor mu diye bakar.
Ee, sucuk neredeydi?
Hem şeyin altında.
Poşette.
He?
Poşetin en altında ya.
Hangi poşeti?
Yemek, biber poşeti.
E, yan tarafınızda
He, buradaymış.
Ben göremiyorum <laughs> gerçekten.
masamızı kurduk.
Hep çalışıyor.
Sabırsızlıkla bekliyoruz şu an.
Çok acıktık değil mi?
Çok acız.
He.
Çok açız.
Bu çöp torbamız olsun. Dönerken çöplerimizi buna toplayalım arkadaşlar.
Evet.
Deniz şeyin var mı?
Hı?
Bıçağın.
Yok. Yok. Benim bende.
Benim her zaman var.
Ben biliyordum, o yüzden almadım.
<laughs> Ben unuttum, yalan söylüyorum.
<laughs> Benim aklıma gelmişti ama kesin babanın vardır diye almadım yanımıza.
Benim aklıma gelmedi valla.
Bıçaksız
Her şeyci bu, babanda her şey var.
Tabak geldi bu.
bıçaksız bir erkek olmaz. Kız da olmaz.
Çekim de mi var sonra arkasından?
Neyin arkasından?
Kahvaltının arkasından ne planlıyoruz?
Kahvaltının arkasından
Yok.
bakacağız artık yani.
Önce bir karnımızı doyuralım.
Ee, lensleri mi deneyeceğim?
Aa, çok güzel fikir. Lensi deneyeceğiz. Evet.
İyi ki almışsın ya.
C P L lens aldık şeye.
Yanında mı peki?
Yanımda üstüne taktım.
Takmış da Allah'tan.
Ben de görünce dedim kesin onu deneyeceğiz diye düşündüm de.
Harika ya.
Ben tesadüf düşün.
Unutmuş olamazsın yani.
Yok canım, aldım.
Ay, fikri güzeldi.
Böyle bir doğa kaçırılmaz çünkü. Şu an ışık ve renk muhteşem.
Ha, bir yemek yiyeceğiz.
Yani şeyde insanın yaşadığı şehrin hemen dibinde bir orman olması gibisi yok yani. Hani deniz yoksa orman olacak yani. İlla bir şey olacak. Değil mi?
Olacak kesinlikle. Denizle orman bir arada olsa daha güzel olur.
O ekstra. Güzel. Denizciğim bunları sana vereyim.
Gerçi biz denizimizi yanımızda
De bana.
Aç sen bana çöpleri atayım.
taşıyoruz.
Ey bu delik.
Delik olsun, önemli değil. Su koymuyor musun?
Ya attığımlar düşüyor.
Nasıl düşüyor?
<laughs> Altı delik.
E, hayır canım, düzgün tut sen de.
Ay nasıl tutayım yani?
Bağla orasını.
İyi tamam.
Çok zor bir şey değil.
Atma bir şey ya.
Getir getir.
A atmasana.
Ne kadar delik ya? Hani komple delik değil ki altı.
Olsun. Tam şu düşüyor.
Ver bakayım ver. Altına hemen şöyle ne yapacaksın bak. Tut, al onu.
Düştü.
Hemen çözüm üreteceksin.
Ya bağlayacaksın da atmaya devam ediyor.
Al. Al bakalım.
Ha. Tamam,
Ben de GoPro ile mi quick check yapsam?
Ha.
<laughs>
Ha, süpersin vallahi. Ben birazdan yapacağım onu. Ama burada quick shot yapamayız. Baksana burada nerede döndüreceksin şeyi. Ağaçtan şey yapmaz. Roket de olmaz, yukarı gitmez.
Ay ağaçlar
Değil mi?
Olmaz. Evet, burası müsait değil bence de.
olmaz ya. Roket olmaz.
Burada burada ne kontrol, otomatik kontrol yapacaksın burada.
Şu ileride açık bir yer vardı.
Ha?
Olabilir.
Orada yapılır. Ne yapayım ben?
Hı?
Askılık görevini görüyorum. Başka bir şey yapabilirim.
Keyfini çıkar. Hangi canlı dersi ekiyorsun şu an?
Görsel. Saat kaç?
<laughs>
Birazdan fen dersini ekmiş olacaksın. Bu da videosuyla kanıt olacak.
Ödevimi yaptım ama.
Nasıl ispatlayacaksın?
Defterimi yanımda getirmedim. Gerekirse WhatsApp'ta.
Bağlanacaksın mı canlı?
Nerede, nasıl bağlanayım? Neyim var ki? İnternet mi var?
Yok be, ne canlısı. Bağlanmayacak.
Artık ödevini WhatsApp'tan gönderirsin öğretmenine belki. Ben yaptım demek için.
Bunu çek istersen. Bu şekilde.
Çekeyim mi?
Konuş.
Ben onun pişmiş halini istiyorum.
Hı?
Çok güzel konuşmuyorsun.
Neden? Ne, neyini beğenmedin?
Şeyi açınca konuşmayacağız dedi ya. Ben konuşmam falan dedin ya.
Ha, onu söylüyor.
Onu söylüyor.
Yani gevezeyiz biz işte, işte bizim konuşmadığımız durum bu kadar yani.
Annen eski vlogçulardan. Yani hiç kimse bu şeyleri yapmazken işte çok şarkı var diye atamıyorum o şeyleri. Mükemmel böyle şeyler vardı.
Çok güzel.
Gezdiğimiz yerleri
Gezdiği yerleri acayip
Sıcak mı?
çekmiştim.
acayip konuşurdu. Valla sığmayacak galiba ha.
Bence onu sonra şey yapalım ya. Ben de onu da anladım.
Hı?
Küçülmeyecek mi o pişince zaten?
Ya
Ama e,
Ama tamam,
her tür
şey yapması gerekiyor.
bunu pişir, ondan sonra ötekini pişir.
Aynen.
Bunlar bir
her türlü
Hem
yetebilir de.
pişiririm, her türlü.
doymaz mıyız ha?
Hı?
Doymaz mıyız ha?
Karnımız aç ya, e, gözümüz de aç oluyor.
Doymaz <laughs> Yani bekle sonra koyarız onu.
Sonra konacak zaten muhtemelen. Ben kapatayıp dom- domateslere mi geçeyim? Kapatıp.
Kapattık.
Kapa. Yo, bence kapatma. Yani fark etmez.
Ben poşet vereyim.
Poşet tutuyorsun, çok çalışıyorsun. O zaman domatesi tez Deniz Yiğit mi hazırlayacak?
Hı?
Ben soyamam. Ben soymam.
Domates soyulmayacak ki, kesilecek sadece.
Islak mendil var mı acaba?
Nerede keseyim? Vardı.
Var.
Nerede vardı?
Nereye koydum?
Hadi fırla al gel.
Al.
Ee, su poşetinin içerisinde, arabadan indirmedim su poşetini.
Wow. Tamam tamam.
Çekim yapmak çok güzelmiş.
Ne?
Yaşasın çekim. <laughs>
<laughs>
Getir götüreceğim
Tabak aldınız mı?
Aldım, aklıma gelmişti.
Bravo.
Çantamda. Çantamların olduğu gözde. Onları da göstereceğim.
Suyu da getir mümkünse, termostaki suyu. Bugün termosumuz da gelebilir bıraksan Stanley'den.
Aa, bakar mısın şimdi? Döner mi gelirse?
Telefon, telefon açarlar ya. Şeye götürün, oradan alırız deriz. Bir poşet versen, şey versen, ıslak mendil versen acil hemen.
Bir dakika.
Getir götürücü Deniz.
Hı.
Aa, bence çok iyi hizmet ediyor. Harika. Aç hemen. Aç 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 aç.
Merak etme, bir şey olmadı.
Aç.
Tamam.
Kesinlikle.
Ver.
Onsuz bir piknik düşünemiyorum.
Nereye koyayım? Koydum buraya.
Gözüm üzerinizde, etrafa çöp bırakıyor musunuz, bırakmıyor musunuz? Fadıl takipte ona göre.
<laughs> Asla biz yapmayız öyle bir şey. Hatta bırakanlara da
Göstermek istemiyorum. Rezil halde bırakmışlar.
Al. Dur.
eldiven getirmedin değil mi?
Hayır.
İşte en büyük hatam oydu, o oldu.
Hayır. Olsun. Ne yapalım?
Sen onu bırak istersen şey yap.
Evet, arabadan eldiven arayayım sana.
Domates.
Hayır, eldiven arama da, eldivene gerek yok. Şey, hmm, ekmekleri hazırla.
Tamam, kapatıyorum.
Ben yapabilirdim. Ben ne yapayım?
Görüşürüz az sonra.
Yapabilirdim.
Tek tek mi yapsaydım acaba bunları? Bakayım, tek tek yapayım şunları.
Tek tek yap.
Bence de.
Herkesin e, şeyine, ekmeğinin içerisine koyarız.
He, öyle yapacağım, evet. Domatesi de sen hallet yani.
Hemen hemen bana kaldı.
Uzaktan çekme bence, gel yakından çek videoyu.
İyi, tamam.
Elim, elime kadar geliyor ya sıcaklık.
Bir saniye.
Eldiven var mı acaba?
Ayarlayabilirim ben.
Baksana sen.
Varsa versene.
Poşet mi?
Poşet demez.
Demem doğru.
Poşet eline yapışır Deniz, ne yaptın ya?
Hayır ya. Ee, <laughs> ben altı açık olduğunu unuttum.
Çok sıcak.
Evet, tabii.
Döküm yavaş yavaş ısınır. Isındıktan sonra da yakar adamı.
Altı yiyeceğim.
Sen yer misin?
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum.
Doğayı da çek biraz.
Bilmiyorum.
O pis tarafı çekme yalnız. Orasını temizleyeceğiz. Ondan sonra. Gelip batıranlara kapak olsun. Çok mu açık altı?
Bilmem.
Ne dedin?
Zaten tava şey döküm ya.
Bilmem ki. Ay düşecektim.
Çabuk pişirir.
Var mı?
Isı bırakmaz. Ha?
Bana su var mı?
Ne var mı?
Su.
Su var.
Ben de susadım ya.
Termostan.
Versene bana biraz su bana.
Biri bana da su verebilir mi acaba?
Benim buradaki bıçağım nereye gitti?
Kayıp.
Ha, sen aldın elinde.
Al.
Ben onu yer miyim acaba ya?
Nasıl?
Ben onu <laughs> yer miyim acaba ya?
Az pişmiş, çok pişmiş. Well done. Nasıl?
Eh.
Orta.
Fark etmiyor.
Middle mı?
Middle benimkisi.
Fark etmiyor bana. Sen nasıl yersen ben de öyle.
Borsa açıldı.
<laughs> Ay ben onları bayılıyorum ya.
<laughs> Bakayım domates güzel mi?
Borsanın açılışına mı bayılıyorsun? Kapanışına mı?
Kapı.
Kapanışta oluyor değil mi bunlar?
Evet.
Bu domatesler domates değil de teyzem.
Yani yapma ya.
Nerede yazlıktaki yediğimiz domatesler?
E olmaz ki tabii. Doğal doğum.
Ya mevsim de geçiyor artık ya.
Ay hiç lezzetli değil.
Babaannemin domatesleri güzel.
Geçti bile değil mi mevsimi?
Neredeyse.
Yani. Yaz gitti ama.
İşte çarşamba günü olunca böyle orman morman boş oluyor arkadaşlar. En sevdiğimiz boş olması da.
Hafta içi. Hafta sonu değil.
Bunu aslında iki, ikiye de bölebiliriz buradan.
Ha, ben de onu düşünüyorum.
Uzunlamasına koymak için. Değil mi?
Mantıklı.
Evet olur.
Ben tutsam sen bölsen mi ya da onu temizle ben böyle keseyim bunu.
Önce bir tabaktan mı alsak? Domates düşüyor sandım.
Kes şey yap sen.
Düşüyordu. Kestim ben.
Tamam ver onu bana. Temizledin mi bunu? Temizle bıçağı, sil bir şeye.
Islak mendil var bak.
Şuna silmeyeyim değil mi?
Silme onu.
Acele et.
Arabaya eldiven atılacak demek ki.
E, ya aslında bir eldiven almam lazım. Kevlar bir eldiven, yanmayan şöyle.
Oha.
Al bakalım.
Çok para istiyorlar diye şey yapamıyorum.
Ama alınacak.
Ötekileri de sen kessene Dilekçim şey olarak.
Keserim. Ama bıçak sende.
Lazımdır vallahi kesin. Tutmadan da kesemiyorum ki böyle.
Ben keseyim. Bırak maşayı, maşayı da tutup bırak ben keseyim.
Heh. Dilek tutarsa evet. Diğerlerini de öyle iki parçaya kes. Böylelikle neredeyse pişti.
Pişti mi bu?
Bir tane parça daha atabilir ama ikisini birden at bence. Bilmiyorum yani bu az pişmiş. Ben böyle yerim ama siz yer misiniz bilmem.
Ben de yerim onu.
Tamam.
Deniz de yer onu.
Ben de yerim onu.
Tamam Deniz'e ver o zaman.
Hayır. O zaman iş değişimi. Değişimi.
İş değişimi.
Değişimi.
Oo, bir tane bir tane sığıyormuş be.
Aa.
Öyle mi yapsak yoksa? Hı? İkinciyi yerse ikinci şeyine mi? Onu bir yere
Değişimi.
Şurasına.
sığdırma bence.
Sığdı mıyım küçük bir parçada?
Ya yok, yer onu öyle.
Hı?
Hmm, mine.
Yer ekmeğini kenardan çeksin, atsın. Biberi de eline ver. Biber acı biber yiyecek misin kızım?
Yerim.
Tamam. Sonra yandım deme. Şivepsini falan ayarla.
Yerim. Tamam. Bardak.
Düşenleri al yalnız hayvan mayvan gelmesin.
Bardakları şey yapalım.
Bunu da kendine yap. Bir tane, ha benimki de var zaten şeyde. Ha. Bu da bana olur. Ver diğerlerini de at buraya. Tamam yeter. Sığdıramayacağım. Sen çekiyor musun?
Evet.
Ortamı çektin mi?
Çekmiştim. Tekrar mı çeksem?
Hı?
Tekrar mı çeksem?
Seni kurtarayım mı biraz çekimden?
Ay acıktım.
He?
A a a Konuşsam acıktım.
Kurtarayım mı?
İş değişimi yapalım.
Tamam bırak onu. Kapadın mı? Kapat onu.
Nasıl açsak gördüğünüz gibi.
Ay yandım. İyi.
Ne oldu?
Suya sıçradı.
Eh.
Ta oraya kadar. Yandı yandı.
Yanmaz o, yanmaz. Birazcık yansın. Ben yanmış seviyorum azıcık. Aslında az pişmiş severim de.
Yan.
Nasıl oldu bu sefer çok pişirdiniz İbrahim Bey?
Altı açık mıdır?
Ay bir tane de böyle çok pişmiş deneyeyim dedim bunu.
Yağ vardı.
Ha.
Hı.
Çok güzel piş, fazla pişti sanki o.
Fazla pişti. Verseniz de şu şeyi. Yalnız devrilebilir bu.
Fazla pişti.
Sağlam tutmuyorum. Aceleye getirdim. Ha öyle oraya alayım ben onu.
Çok sıcak. İstersen önce biraz bekle. Yağ.
Oh mis.
Hayat bir gün, o da bugün değil mi arkadaşlar?
Hep bunu söylüyor.
<laughs>
Çekme ya. Rahat edeyim.
Tamam, sonlandırıyorum. Çok güzel <laughs> görünüyor.
Ben yedim.
Evet, Tezcan şimdi bana kahve yapıyor.
Kahve.
Karnımızı doyurdu. Şimdi kahve keyfinde.
<laughs>
<laughs> Çok güzel yedik. Ellerine sağlık, harikaydı. Bakalım bardağımızda kahve olacak mı?
Arı, arı kondu elime ha.
En son cezvemiz altı şey olduğu için, yuvarlak olduğu için sıkıntı yaşamıştık. Dökülmüştü bir tanesi.
Yine yuvarlak da mecburiyetten bu olacak biraz.
Karıştırayım mı?
Deniyoruz bakalım şimdi, acaba bunda
Karıştırdın mı?
Aşkım.
olacak mı?
Ne yapacağız?
Tüp bitti.
Ay. Çok güzel düştü.
<laughs>
Asla tüp bitmez.
Bitmedi.
Öyle kaç tane yedeğim var biliyor musun?
Yedeklerimiz vardı değil mi?
Baba, az olandan kullansaydık.
Hı. Neyi az olanı kullanacağım ki burada?
Tüpü az olan vardı ya.
Aa, aslında onu da yapabilirdik ama tamam, şimdi bunu açtım.
Kapatmak elimle.
Elinize de çok yakıştı.
Ay!
Bonbon.
O ne?
Çok kocaman.
Sanırım bonbondu.
Kol.
Tamam, böyle tutabiliyorum şu an yanmadan.
Ay.
Tutabiliyor musun?
Yani
Ee.
zor. Bu bunda durmaz ama yani ben size söyleyeyim.
Olacak mı?
Bu, benim bir tane büyük şeylerden almam lazım. Ama yani size kahve içiririm. No problem.
O zaman sorun yok.
Üstünü dökme de.
Bayağı ba, ba,
Senin elinden kahve de ne
Yanarsın valla.
bayağı zorlukla.
güzel olur.
Ben karıştırabilirim.
Ne de güzel olur.
Ne kadar karıştırıyorduk bunu ya? Hep karıştırıyoruz mu?
<laughs>
E, hep karıştırmıyorsun. Bir kere karıştırıyorsun, iki kere karıştırıyorsun. O zaten kaynayınca karışmış olacak.
Sen karıştırıyorum.
Bu işleri ben yapmadığım ne kadar belli değil mi kamplarda?
Arada bir. <laughs>
Mutlu bunun uzmanı. Mutlu'ya buradan selam.
Bir daha söyle.
Mutlu'ya buradan selam.
Niye ki?
E çünkü bu işin uzmanı o.
Çünkü çünkü ekranda yüzünü göstermemiştim. Yaptığı işe odaklanmıştım o yüzden.
Anladım anladım sonra.
Kahve, artık kahve içerken dönebiliriz değil mi?
Seneye ne yapıyoruz? Şey mi alıyoruz bir tane? Yat mı alıyoruz bir tane? <laughs> Yattan çekim.
Yat mı karavan mı?
Yat.
Karavan mı yat mı?
Kim denizde üstünde olmak varken.
Oylama yapalım.
Yat diyorum ben.
Tekne yani.
Evet.
Yat biraz büyük almayalım.
Evet aa işte.
Şu altına koymaya bir şey versene Deniz.
Ne bileyim.
Şu indirdiğim zaman.
Ne vereyim sana?
Ee, ben onu attıydım. Çıkartayım mı gene?
Lütfen.
Dur çıkartayım.
E, yanıyorum çünkü zaten burada.
Yandı adam.
Adam yandı. Hafif ateşte yapayım çünkü yandım.
Çok sıcakken koyma.
Aa, ısırdılar beni.
Diğer tarafı tavadan yandı çünkü.
Hı?
Diğer taraf yani bir tane de nihale atmak lazım arabaya. Bir nihale bir e, eldiven şart.
Ya bunun üstüne normalde koyuyorum ben de.
Atlık işte.
Şimdi bu örtü mörtü da dalgası çıkınca ulan yanmayın.
Örtü dalgası ne ya?
Örtü, masa örtüsü yaptı ya.
Ha şeyi yanmış bak buradan. Beni de yaktı.
Ne?
<laughs> Demir mi sıcak? Demir sıcak olur.
O kahve içilecek kardeşim. <laughs>
İçelim bakalım nasıl olacak. Sap map atmadı değil mi? Güzel.
Neresi?
Hiçbir şey atmadı da felaket sıcak oluyor. Biliyorsun zaten bu sıcak tutuyor.
Aynen.
Çelik miydi bunlar?
Şu maşa nerede Deniz?
Ha, çelik ısınıyor.
Maşayı bulsana bana.
Ay, maşa şeyde, buzlukta.
Maşa nerede anne?
Oo, kolaydaysa ver bana.
O tavanın altında.
Tavanın altındaymış.
Ben şeyimin kendi bunun maşası var.
Yani o poşetin içinde.
Onu getirseydim sürekli tutmak zorunda kalırdık gerçi ama olsun.
Kızım poşetin içinde. Altında dediysem tamamen altında değil yani poşetin içinde.
Altında dedin ya.
Tavanın, tavanın
Koyabilirsin sen.
Gel.
altında derken poşetin içinde.
<laughs> Öyle desene.
Tavanın altında.
Tavanın altında diyorsun.
Daha büyük bir tane mi alsaydım? Ay. <laughs>
Bence de. Çok lazım şu sıra.
Ne büyük bir tane? Ne o?
Ne?
Bir dakika, bir ses geliyor.
Arı.
Hayır. Koyun.
Aa, çanları duydum.
Çan sesi. Wow wow wow.
Yandım. Koyunları. İnek de mi var acaba?
<laughs> Mandalina var burada bir tane.
Ne oldu? Ay, neden öyle dedim biliyor musun?
<laughs>
Çanın sesi koyuydu biraz da.
Neden öyle dedin?
İnek de var. Buradan çok inek geçiyor ki.
Aa bak gördün mü?
Bak ya şuradan geçiyor ya da şuradan geçiyor.
Mandalina.
Bence inektir o.
This is Kilios gibi olmayalım inekler. Biz bir gün burada oturduk.
<laughs>
Kahve içiyoruz Berk'le. Dionysos'le namı diğer.
Yani
Ne oldu biliyor musunuz? İnekler içimizden geçti. Combo yaptılar böyle.
nasıl yaptılar?
Hiç umurlarında bile olmadı. Dal düz girdiler böyle bizim lambur lumbur üstümüzden geçtiler yani burada. Yani buranın inekleri hiç şeydir.
Karıştırdım mı? Birazcık daha karıştırılabilir o.
Evet evet karıştırdım.
Ben yapayım mı?
Hı?
Neyse.
Sen içecek mi? Bence içebilirsin. Çok var burada.
Tadına bakacağım.
Neyse dört yüz mililitre.
Aa, gerçekten.
Zaten bir tanesi dört yüz mililitre alıyor.
Yarım litre kahve var.
Ben onu iki yüz falan zannetmiştim.
dört yüz mililitre alıyor bir bardak.
Bunun bir tanesi dört yüz oluyor.
Çorba, çorba bile pişirirsin bunda.
Yapı, yani eğer şunu işte deniyorum, onu deneyelim demiştik zaten. Olursa zaten şey yapmayacağım.
Cezve almayacaksın mı?
Cezve yok.
Ceza almayacağım. Tabii bunda var benim işte sapım ya tutmaya bunları.
Yer kaplamaz
Her türlü böyle bilimum aleti tutmak için sapım var.
Ver. Ver.
Bir de bu hafif ateşte pişmiş kahvenin tadı başka olur.
Ki almadık. Tencerede kaldı.
Kö- köze benzer.
Aa!
Köze hiçbir şey benzemez ama what is it? Ne?
Çaydan içinde tuz olabilirdi.
Neyin içinde?
Çaydanlığın.
Çaydanlıkta yok tuz şeyde. Benim tenceremde tuz var.
Nerede var? Çaydan içinde ne var?
Süzgeç.
Ha, doğru. O çıngırtıyor. <laughs> E koyduğunu unutmuşum ben şimdi. Geçe.
Deniz Hanım fen dersini ekti. Söyle,
Ödevimi yaptım.
Evet, bunu ikinciye söylüyoruz.
söyleyeceğim. Selma öğretmene söyleyeceğim.
Ödevimi yaptım.
Ödevini yaptı Selma öğretmenim.
WhatsApp'tan atarız.
Kayıtlara geçti buradan da.
Allah.
Kayıtlara ben, ben kefilim. Evet. Bütün gece yaptı yani.
Sen nasıl bir e, babasın, çocuğun dersi var buralarda kahve yapıyorsun.
Hastaydım, okuyamadım. Okuyacaktım sana da kanıtlayacağım.
Bir seferlik oldu o. Her zaman olmaz.
Yolda anlatırım artık. Ne yapayım?
Neyi anlatırsın?
Ödevi.
WhatsApp'tan gönderirsin artık.
İşte fen bilgisi bu bak.
Aa ne güzel donuyor.
Arı, arı, böcek, şey, kuş.
<laughs>
Biyolojiye giriyor.
Biyoloji fen işte, tamam.
Alt dalı ama.
Fenin bir parçası. At nalı mı?
Alt dalı.
Alt dalı.
Alt dalı ha.
<laughs>
At sınağı, at sınağı. At sınağı vardı bir zamanlar, hatırlıyor musun? <laughs> Şeyde. Neydi be? Okan Bayülgen geldi değil mi? At sınağı.
Evet, onda mıydı o?
Biri at mı
Aslında.
Tabii tabii at sınağı.
dedi? Kim? Na şuradaki adam.
Ben.
Hiç bilmiyorum. Sen o zamanlar yoktun.
Sen normal bilmiyorum.
Vitamin, vitamin bile değildim belki.
Yoktun o zaman sen.
Hmm.
Bakalım kahveyi de görelim. Hep şeyi.
Çok yaklaştırma.
Oo!
Kahvenin dibi.
Kahve ne güzel olmuş.
<laughs>
<laughs> Ben görüyordum.
<laughs>
Sizden paçayı kurtaramayacağım ben artık şeylerde.
Ben hep yandan yan. Yandın sen artık. Yandın, yandın.
<laughs>
Artık pikniklerde kahve sizden ustam. Değme kahveciye taş çıkartırsın. Şuna bak, şu köpüğe bak.
Birazdan köpürecek bak.
Hı hı.
Köpürmüş bence zaten.
Hı.
Çok güzel içilir.
Notu aldık yani. He?
Evet.
E, kahvesiz de keyif olmuyor değil mi?
Notu aldım.
Keşke bana da bir şey olsa.
Olmaz.
E, kahve içersin işte kızım.
<laughs> Tadına bakayım.
Bırak içmesin ya. Tamam içmesin.
Alış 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 sen de kahveye.
Niye ki?
Bırak içmesin.
Üniversitede çok lazım olacak. Uyumamak için hep içeceksin.
Aa.
Kara kız olursun kızım, içme.
Ben zaten öyleyim.
<laughs>
<laughs>
Eskiden annelerimiz bize öyle derdi. İçmeyelim diye.
Sana hiç benzememiş.
Ne?
Nedense
Ne?
Benzetememişsin.
hiç.
Zaten karayım ki.
Babasının kızı o zaten. Benim kızım değil ki.
Kaynama derecesine daha gelmedi sanki değil mi?
Babasının kızı. Ya köpürdü taşacak.
Ciddi misin?
Değil mi?
Yok canım.
Fokurduyor sanki.
yüz derece miydi ya kaynama derecesi?
yüz.
Suyun.
Aferin.
Bak fen dersini biz burada işliyoruz Selma öğretmen.
Ne, konu neydi söyle bakayım.
<laughs>
Ee, şey maddeler konusunda görmüş.
Ne oldu şey hani e, ışık ha.
Ha, ışıktı konumuz ya. Aydınlatma teknolojisi. Işık kirliliği.
Bak aydınlatma teknolojisi AliExpress'ten bir tane şimdi çadır lambası alıyoruz. <laughs> Bak bunu açıklayın bana fenciler. kırk sekiz saat sıcak, kırk beş saatte soğuk tutabilen bir tane termos alıyorum. Stanley.
Evet, nihayet köpüklü fıkırdamaya başladı. Fıkı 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 fıkı.
Bence foku.
Ne anlamadım, bir daha söylersin.
Foku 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 foku.
<laughs> Fazla fuku fuku olmasın yani.
Ben foku foku dedim.
<laughs>
<laughs> Çok güzel oluyor, çok güzel. Evet, kahveden sonra görüşürüz.
Fokurdamak çünkü fola.
Evet ve nihayet muhteşem, harika kokuyor.
Hocam nasıl kahve? Bak bakalım.
Yanma, dikkat et.
Tatmak ister misin? Sıcak ama çok.
Çok sıcak, ben kahvaltı.
Nefis olmuş. Ellerine sağlık.
Anladım.
Bu kahvaltının üzerine şu kahve paha biçilemez.
Of çok sıcak yalnız. Dikkat edin.
Bence gayet güzel. Tatacak mısın?
Daha değil, çok sıcak, o duman tutuyor, görüyor musun?
O zamana kalmaz bende.
Hı.
Kuzu.
Hı.
Bak bunda böyle selfie modu da var.
Enfes.
Ne güzel değil mi? Ha?
Güzelmiş.
Güzel.
Al çek börtü böceği fen dersi.
Ha.
Hmm. <laughs> Fen dersinden çıktı artık.
Yo.
Çıkalı da kırk dakika olmuş.
Şey çek, e, korku filmi çek böyle.
Rım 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 rım.
Dırıt
Hadi bir tane şey.
<laughs>
dırıt, bak böyle dırıt dırıt dırıt. Bak bana, bana bak. Dırıt dırıt. Al.
Drone'da yaptım zaten onu.
Çekiyor şu an.
E ne yapayım ben?
Çekmiyor.
Bakayım açıya.
Heh. Şimdi tam keyif zamanı.
Hani tişörtüm boyadığımız video vardı ya.
Hı.
İşte orada bir kısmında e, ben bir şey izliyordum. E, o müzik çıkmıştı.
Dırıt dırıt o mu?
Evet.
Çok e, Tom ve Jerry'de vesairede de çıkar onlara.
Korku filmlerinin vazgeçilmez müziğidir o.
Böyle garip durumlarda da oluyor. Korkunç durumlarda.
Git dolaş çek. İnsanlar nasıl kirletiyor etrafı. Burayı kirletenleri bu bir tuzaklayalım şeyleri. <laughs> Tuzaklayalım hakikaten burasını bizim çocuklarla.
Sonra öyle bir şey oldu mu bizden bilecekler canlı kayıt yapıyorum da.
Hakikaten ha, bu pisliği bile bizden bilecekler. Ağzını kırayım.
<laughs> Eylül gibi yaptım.
Bir de öyle bir şey yani.
Ee, biz de temizleriz şimdi, toplarız o pislikleri. Var mı torba?
Şarj otuz dokuz kalmış.
Çöp torbası var mı?
Çöp torbası vardır arabanın arkasında.
Ver bakalım Deniz.
Olduğum yerden çekiyorum.
Şey yapacağız. Çöp torbası alacağız. Ver. Şu kahveden sonra orayı bir toplayalım.
Çöp torbası, çöp torbası, çöp torbası.
Ver. Verir misin? Teşekkür ederim. Burada burada yayınımıza artık son veriyoruz arkadaşlar.
Bu.
Pis işlere bulaşacağız. <laughs> Etrafı toplayacağız.
Ha, toplayayım ben.